Arkadaşlar şimdi diğer videoları ben atmadım. %100 bunu attıracağım. Zaten atmışımdır belki de. <coughs> Bazen öksürüyorum. Sonuçta kışa geçmek üzereyiz. Havalar biraz bozuk. Yani bozuk derken soğuk diyelim. Çünkü siz bazen anlamıyorsunuz. Hem de bu videonun ücret abone olup like atmak. O kadar yani. Bunları yapın, ben mutlu olurum. Zaten dünyanın en mutsuz çocuğu olduğum için YouTube kanal çekmeye başlayınca kendimi biraz mutlu hissediyorum ama abone olup like atarsanız daha iyi oluyor. Arkadaşlar clutch yapamazsın diyenler, ben şu suyu ben koydum. Clutch yapamazsın diyenler like atsın, yaparsın diyenler abone olsun. Evet, abone olanlar kazandı. Ha, şimdi like atanlar. Yani ikiniz de kazandınız. Yani ikiniz ne demek ikiniz ya? İki kişi mi izliyor bu videoyu? Ya oyunda çok mantıksız şeyler var. Mesela bu koşamıyorum.